Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 6. bölüm 1. dereceden eşitsizlikler test 4'teyiz. Genel örnekler çözeceğiz. İlk örneğimize başlayalım. A, B, C negatif tam sayılarmış ve iki tane eşitsizlik verilmiş. Olduğuna göre diyor A, B, C toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Öncelikle burada bir düzenleme yapalım. A bölü B artı B bölü B şeklinde ayırırsak eğer, bakın buranın sonucu 1 yapacağı için karşıya gönderelim. A bölü B ifadesi 3'ten büyüktür. Yine burada düzenleme yapacak olursak B bölü C eksi C bölü C büyüktür 3. Bakın yine burası 1 yapacağı için karşıya gönderelim. B bölü C de 4'ten büyüktür. Bundan sonra ABC toplamının en büyük olması için ve negatif tam sayılar olduğu için mümkün olduğu kadar yani mutlak değerce küçük değerler vermemiz gerekiyor. Mesela burada C ile başlayacak olursak eğer C'ye eksi 1 verirsek B de 4'ten büyük olması için eksi 5 olması lazım. Eğer B eksi 5 olursa 3'ten büyük olması için eksi 15 verseydik ne olacaktı? Eksi 3 yapacaktı, artı 3 yapacaktı. Ama büyük olması gerekiyor. O zaman eksi 16 verebiliriz. A eksi 16, B'yi eksi 5 bulduk. C'yi de eksi 1 bulduk. Topladığımızda eksi 22 yapar alabileceği en büyük değer. Cevabımız C seçeneğinde. X, Y ve Z reel sayılardır ve iki tane eşitsizlik verilmiş. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Bakın birincisinde düzenleme yapalım. X kare y'yi karşıya gönderelim. Burada 0 kalsın. X küp eksi x kare y ifadesi var. Burada ortak parantezi alırsak eğer x kare parantezini aldığımızda x eksi y sıfırdan büyük oluyormuş. Burada dikkat edeceğimiz nokta x kare zaten pozitiftir. Sonucu da pozitif olabilmesi için x eksi y'nin de pozitif olması lazım. X eksi y'nin pozitif olabilmesi için x'in y'den büyük olması lazım. Bu da elimizin altında dursun. Burada düzenleme yapalım. Birinci tarafta z parantezini alırsak x eksi y gelir. Büyüktür. X parantezini alırsak x eksi y gelir. Ve x eksi y'nin sıfır olma şansı yok çünkü pozitif demiştik. O zaman bunları götürebiliriz. Buradan sonuç olarak z'nin x'ten büyük olduğu sonucuna varırız. Y de bakın x'ten daha küçüktü. O zaman sıralama çıkmış oldu aslında. Z en büyükleriymiş. Sonra x, sonra da y geliyormuş. Z, x, Y cevabımız A seçeneğinde.
Özge ve Deniz isimli evli bir çift arabalarıyla Çanakkale'den İzmir'e doğru yola çıkıyorlar. Bu yolculukla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Arabayı ilk olarak Deniz kullanıyor ve aracı hareket ettirdiği noktada kalan yolu gösteren levha birinci levhadır. Deniz ikinci levhayı geçtikten bir süre sonra arabayı İzmir'e kadar kullanması için Özge'ye veriyor. Özge'nin araba kullanırken karşılaştığı ilk levha üçüncü levhadır. Buna göre Deniz'in araba kullandığı yolun kilometre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir diyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta başlangıçta 330 kilometreydi ve devam etmiş. İkinci levhayı gördüğünde 210 kilometre kaldığını görüyor. Hatta biraz daha ileri geçiyor. 330'dan 210'u çıkardığımızda ne kalır? 120. Demek ki Deniz'e burada X ile göstermiş. O zaman biz D ile de gösterebilirdik. Öncelikle sonra X yerine yazabiliriz. Demek ki Deniz'in araba kullandığı yol 120'den fazladır. Ve sonuçta bakın Özge aracı aldıktan sonra belli bir süre sonra 80 kilometreyi görüyor. O zaman bu ne demektir? 80 kilometreyi 330'dan çıkardığımızda hemen 250 kaldığını göreceğiz. O zaman maksimumda sonuçta bu arada Özge kullanıyordu. 250 kilometreye kadar, çünkü bu ara geldiğinde şuraya kadar geldiğinde bu yol 250 kilometreye gelebilir. Yani 250 kilometreden de az kullanmıştır. 120 ile 250 arasındadır. Burada X ile göstermiş. Cevabımız D seçeneğinde. Bir reel sayının 4 katının 1 eksiğinin en az eksi 13 en çok 27 olduğu biliniyor. X olsun bu sayı. 4 katının 1 eksiği eksi 13 ile, bakın en az eksi 13 en çok 27 olduğu biliniyorsa bunlara eşit de olabilir. 27 olduğu biliniyormuş. Buradan x'i bulalım öncelikle. Eksi 1'i bu tarafa gönderdiğimizde eksi 12 4x. Bu tarafa gönderdiğimizde 28 yapar. 4'e de böldüğümüzde eksi 3 ile x 7 arasındaymış. Bunu bulmuş olduk. Başka bir reel sayının karesinin, bu da y olsun, karesinin bir fazlasının 82'den küçük. Bu sefer eşitlik yok. 82'den küçük, 17'den büyük olduğu biliniyormuş. Hemen bu tarafa göndersek 16 y kare 81 arasındadır. Karesi 16 ile 81 arasındaysa 4 ile ya 9 arasındadır ya da eksi 9 ile y eksi 4 arasındadır. Çünkü bunun da karesini aldığımızda aynı sonuca ulaşırız. Bu iki sayının toplamının en küçük tam sayı değeri kaçtır? Buna en küçük dediğine göre ben negatif olanı alayım. Bunu da üzerine yazayım. Eksi 3 x 7'yi alacağız. Burada değişiklik yok. Topladığımızda eksi 12 ile birinde eşitlik olduğu için birinde olmadığı için yazamayacağız. Bu tarafta da aynı şekilde ne yapacak? 3 yapacak. Eksi 12 ile 3 arasındadır. Sayı alabileceği en küçük tam sayı değeri dediğine göre eksi 12'den büyük olacağına göre eksi 11 yapar. Cevabımız B seçeneğinde.
Bir ucunda Ayşe'nin, diğer ucunda Deniz'in bulunduğu 20 metrelik düz bir çizgi üzerinde bulunan Barış ve Can'ın konumları aşağıda gösterilmiştir. Bakın toplam uzunluk buradan 20 metreymiş. Şöyle alalım şu şekilde. Diyor ki Barış'ın denize olan uzaklığı, Barış'ın denize olan uzaklığı işte bakın şu uzaklık. Can'ın Ayşe'ye olan uzaklığı şu uzaklığın iki katıymış. O zaman bu uzaklık eğer A ise bu uzaklık da 2A'ymış. Barış ile Can arasındaki mesafe, bakın buraya da B diyeyim, 5 metreden fazlaymış. B'nin 5 metreden fazla olduğunu biliyoruz. Ve Barış'ın denize olan uzaklığının metre cinsinden tam sayı değeri en az kaçtır? Yani 2A'nın metre cinsinden en az kaç olduğu soruluyor. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta bakın 2A var, A var. Hepsini toplasaydık 3A yapardı ama arada B var. Eksi B'nin 20'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradan hemen geçiş yapmak istiyorum. Ben B'yi bu tarafa alalım. 3A eksi 20 yapar. Ben şurada B yerine yazmak istiyorum. B sonuçta 3A eksi 20 yazdığımda B'nin değerini buradan bize 2A'nın değeri sorulmuş. O zaman bu tarafa gönderirsek 25'ten büyüktür 3A. 3'e de bölersek şöyle A 25 bölü 3'ten büyükmüş. Ama 2A sorulmuş. O zaman her iki tarafı 2 ile çarpacağım. 50 bölü 3'ten büyük olacak 2A. 50 bölü 3'ün yaklaşık değerini sorarsanız bakın 16 virgül bir şeydir. 16'dan büyüktür. O zaman 2A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri 17'dir. Cevabımız D seçeneğinde. Yukarıdaki tablolarda Türkiye Süper Ligi'nde mücadele eden 6 futbol takımının farklı zamanlardaki puan durumuna göre sıralaması gösterilmiştir. Her hafta puan durumu tablosunda ard arda sıralanan sadece iki takım yer değiştirdiğine göre birinci tablodaki puan durumu en erken kaç hafta sonra ikinci tablodaki gibi olur? Hemen inceleyecek olsak bakın ikinci tabloda Galatasaray birinci sıraya geleceğine göre 5. sıradan bakın hafta hafta bakalım. Sadece iki takımın yerini değiştiriyoruz. Galatasaray ile Başakşehir'in yerini değiştirdiğinde Galatasaray buraya geldi. Birinci hafta. İkinci hafta Galatasaray bu araya geldi. Üçüncü hafta buraya geldi ve son haftada da başa geldi. 4 haftamız geçti. Sıralamayı bir yazalım. Bakın Galatasaray en başta. Sonrasında burada ikinci sırada artık Göztepe oldu. Sonrasında Beşiktaş var. Fenerbahçe var. Burada Başakşehir var. Sonrasında Trabzon var. Şimdi bu sıralamada değişiklikler. Bakın Galatasaray geldi. Beşiktaş, Fenerbahçe bunların sıralaması bakın doğru ama Göztepe yukarıda kaldı. O zaman Göztepe'yi aşağıya geçirmemiz lazım. 4 hafta başta geçti. Göztepe ile Beşiktaş'ı yer değiştirdik. Buradan 5. hafta geçti. Sonrasında Göztepe'yi şuraya aldığımızda 6. haftaya geldik. Bu sıralamayı da yazalım. Galatasaray var, Beşiktaş var, Fenerbahçe var. Sonrasında artık Fenerbahçe'den sonra Göztepe var.
Sonra Başakşehir var. Sonra da Trabzon var. Şimdi burada bir değişiklik daha var. Göztepe ile Başakşehir. Bak Trabzon üstte gelecekmiş. O zaman Trabzon bakın bir hafta sonra yani 7. haftada buraya gelir. Sonrasında 8. haftada da buraya gelir. Artık ne olur? Galatasaray, Beşiktaş, sonra Fenerbahçe. Sonrasında artık buraya Trabzon geldi. Sonrasında Başakşehir, Göztepe var pardon. Göztepe ve son olarak da Başakşehir var. Sıralamayı bulmuş olduk. Yani 8 haftamız geçti. Cevabımız C seçeneğinde. X ve Y gerçek sayılardır ve X ve Y'nin aralıkları verilmiş. Buna göre xy artı 2x eksi 2y ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta birden fazla x var, birden fazla y var. Burada şunu sakın demeyin. X, y çarpımının aralığını bulurum. 2x'i bulurum, eksi 2y bulurum, toplarım. Bunu yapamıyoruz. O zaman öncelikle x, y'yi teke indirmemiz lazım. 4 çıkardım ve 4 ekledim. Biraz uyanık olacağız burada. Bakın şurada dikkat edeceğimiz nokta x parantezini alırsam y artı 2 yapar. Burada da bakın eksi 2 parantezini alırsam eğer y artı 2 yapar. Ve bir de artı 4'ümüz var. Bir de y artı 2 ortak parantezini alırsak buradan x eksi 2 artı 4 kaldı. Artık çarpma var. Y artı 2 ve x eksi 2 ve gerçel sayılar olduğu için öncelikle bunları elde etmemiz lazım. Hemen x eksi 2'yi elde etmek için buraya da eksi 2, buraya da eksi 2, buraya da eksi 2 yaparsak eksi 4, x eksi 2 ve 5 yapacak. Buraya da artı 2, artı 2, artı 2 yaparsak eğer bu da eksi 3 ile y artı 2, 3 aralığında olur. Ve bunların çarpımı varsa bunlar reel sayıysa sınırları çarpıyorduk. Eksi 4 ile eksi 3'ün çarpımından 12, eksi 4 ile 3'ten dolayı eksi 12, eksi 3 ile 5'ten dolayı eksi 15, 3 ile 5'ten dolayı artı 15. Ve bunların bakın en büyüğü, en büyük sınırımız olacak, en küçüğü alt sınırımız olacak. Yani şunun sınırı eksi 15 ile y artı 2 çarpı x eksi 2 diyeceğiz. Artı 15 arasındadır. Bir de sonuna 4 eklenmiş. Hepsine 4 eklersek eksi 11 ile artık ortadakini yazmıyorum, 19 arasındadır. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Eksi 10'dan başlayacak. Devam edip gidecek. Artı 18'e kadar. Burada bakın son terim eksi ilk terim. Artış miktarı 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Artı 1'dir. 29 yapar. 29 tane tam sayımız varmış. Cevabımız E seçeneğinde. X ve Y reel sayılardır. X'in ve Y'nin aralığı verilmiş ve buna göre verilen ifadenin en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Bakın burada düzenleme gerekiyor öncelikle. Ben bunu şöyle yazabilirim. 2x bölü xy eksi 3y bölü xy dersem bunlar sadeleşirse aslında bize 2 bölü y eksi şunlar da sadeleşirse 3 bölü x ifadesi soruluyor. Öncelikle o zaman bunları bulmaya çalışalım. Öncelikle 1 bölü x lazım. Ters çevirebiliriz. Ters çevirdiğimizde 4 yapar.
1 bölü x yapar. Eşitsizlik yön değiştirir. Ters çevirdiğinde yine 1'dir. Bize eksi 3x lazım. O zaman eksi 3 ile de genişletelim. Eksi 12 yine yön değiştirdi. Eksi 3 bölü x oldu. Yön değiştirdi. Eksi 3 oldu. Bunu bulmuş olduk. Sonrasında bunu ters çevirelim. 6 yine yön değiştirecek. 1 bölü y olacak. 2 olacak. Ve bir de 2 ile çarpacağız. Çarparken de şuna göre yazalım. Yönlerini değiştirerek 4 yapacak. Sonrasında 2 bölü y olacak. Sonrasında da 12 olacak. Ve bunların artık toplamı lazım bize. Topladığımızda ise isterseniz şuraya yazalım. Eksi 8 ile 2 bölü y eksi 3 bölü x ifadesi buradan 9 arasındadır diyeceğiz. En büyük tam sayı değeri de o zaman 8 olur. Cevabımız C seçeneğinde. Aşağıdaki tabloya pozitif tam sayılar yazılacaktır. Bu tabloda sayılar soldan sağa doğru ve yukarıdan aşağı doğru artmaktadır. Yine aşağıda bulunan sayı yukarıda bulunan sayıdan daima büyüktür. Örnek verilmiş, bakın birinci satırda 4A8 var. İkinci satırdaki mesela B bunların hepsinden büyük olmak zorundadır. Yukarıda verilen tabloya göre AB eksi C artı D işleminin sonucu en az kaçtır dediğine göre burada ben C'yi maksimum tutacağım. Diğerlerini küçük almaya çalışacağım. O zaman tam sayısı A'yı en küçük alabileceğim değer 4'ten de büyük olacağına göre sağa doğru arttığına göre 5 alabilirim. Ve buradakiler bakın 8'den büyük olacağı için 4, 5, 8'den o zaman B'yi de en az 9 alabilirim. C burada mümkün olduğu kadar büyük alacağım. 23'ten sonuçta küçük olacağına göre C'yi de en fazla 22 alabilirim. D'yi de en az 24 alabilirim. AB çarpımı demiş. A'yı 5 bulduk. B'yi 9 bulduk. Eksi C 22 artı D de 24'tür. 5 kere 9 45 yapar. Buranın sonucu 2 yapar. Topladığımızda en az 47'dir. Cevabımız E seçeneğinde. A, B ve C tam sayıları için böyle bir sıralama verilmiş. A, B, C toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Hemen şu kısmı alırsak bakın B'yi karşıya gönderirsem B A'dan büyüktür. Şu ikisini alırsam da 2C'den büyüktür A. C'yi bu tarafa gönderdiğimde burada dikkat edeceğimiz bakın C sıfırdan büyükmüş. A bu 2C'den daha büyükse A da pozitiftir. B bundan büyük, o da daha büyük bir pozitif sayıdır. O zaman şunun sonucuna vardık. A, B, C üçü de pozitiftir. O zaman en az olmasını istiyorsa C'den başlayacağım. C'ye en küçük değerini vereceğim. C'ye 1 verirsem burası 2 yapar. A 2'den büyük olacağı için A 3 olacak. Eğer A'ya 3 verirsem B bundan büyük olacağı için en küçük 4 alabilirim. Burada C'yi 1 aldık. A'yı 3 bulduk. B'yi de 4 bulduk. Topladığımızda en az 8 yapar. Cevabımız D seçeneğinde.
Yüksekliği 4.6 metre olan bir depodaki tezgahın üzerine küp biçimindeki özdeş 6 tane kutu şekildeki gibi konuluyor. Tezgahın yerden yüksekliği 1.3 metre olduğuna göre kutuların bir ayrıt uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Buna x dersek, bakın x dersek, x dersek buranın yerden yüksekliği 3x artı 1.3 metre yapar. Bu 4.6'dan küçükmüş. Karşıya gönderirsek 3x küçüktür 3.3. 3'e de bölersek x 1.1 metreden küçük olacak. Bunun da 110 santimetre olduğunu biliyoruz. Santimetre cinsinden sorduğuna göre x'in o zaman en fazla alabileceği değer 109 santimetredir. Cevabımız C seçeneğinde. Sarı, kırmızı ve mavi renkli 3 farklı kalemin bir cetvel üzerindeki ayrı ayrı görünümü aşağıda verilmiştir. Cetvel üzerinde ardışık iki tam sayı arası 1 santimetredir. Bu 3 kalem ucuca eklenerek aşağıdaki gibi başka bir cetvel üzerine de gösterilmiş. Buna göre x'in değeri santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın birincisi sarı olanı A dersek, ikincisine B desek, C desek. Burada aslında bize A artı B artı C yani x'miş bunlar. Burada hemen A'nın aralığına bakalım. A'nın aralığı 3'ten 8'e kadar 5 santimetre var. Yani 5 ile 6 arasındadır. B'nin uzunluğuna bakarsak 1'den 10'a kadar 9 var. Yani 9 ile 10 arasındadır. C'nin uzunluğuna bakarsak 5'ten 12'ye kadar 7, yani 7 ile 8 arasındadır. Bize bunların toplamı sorulmuş. Toplarsak 14, 21 ile A artı B artı C yani x'tir bu aynı zamanda. Topladığımızda 18, 24 arasındadır. Hangisi olabilir diyor. Bakın 21'den büyük olacak, 21 olamaz. 24'ten küçük olacak, bunların hiçbirisi olamaz. 23 olabilir. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, yorumlarınıza destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.